Şimdi yıllar sonra e, sevgili Ömer, yıllar sonra yani e, yirmi yıl sonra yani bir ilk, yani on dokuz sene diyor kimi, kimi yirmi sene diyor ama iki bin yirmi dörtten sonra e, ikinci kez e, ikinci resmi ziyaret için Çin'e geldi.
on iki yıl.
Yani özellikle e, şunu da kabul etmek lazım. E, Esad'ın uluslararası meşrutiyet kazanma e, savaşı, yani öyle diye yorumluyorlar batılı medyalar falan ama aslında Esad meşru, kim ne anlatırsa anlatsın, ne edebiyat yaparsa yapsın. Yani açık açıkça da söyleyelim. E, güya işte böyle değerlendirmeler yapılıyor. Ama Çin Devlet Başkanı'nın özellikle e, daveti üzerine oraya gidilmesi, e, Çin uçağıyla orada e, işte e, özellikle de onu da söyleyelim çünkü bu, bu kolay bir süreç değil. Bir yerden bir yere gitmek de öyle basit de bir şey değil. E, peki bunu nasıl değerlendirelim? Sen nasıl değerlendiriyorsun? Seni dinliyoruz.
Evet, yani şuradan başlayalım. Çin uçağıyla gitmesi. Ee, yani Çin uçak gönderip güvenlik e, riskini de ortadan kaldırıp, çünkü Çin uçağında giden bir Beşar Esad var. Yani yapılan saldırı aynı zamanda Çin'e yapılmış bir saldırı mesajını vererek de e, yolculuğunu e, güvence altına aldığı bir süreç var. E, bu anlamıyla Çin uçağıyla gitmesi önemli. Uçak gönderip e, Suriye Devlet Başkanı'nı aldırması, alması e, önemli. İki, e, kar, in, uçaktan indiği karşılamaları izledim ben. Gösterilerle karşılanıyor e, Beşar Esad ve eşi. Yani havaalanında bir grup genç kız, genç erkek e, işte gösteriler yapıyor, işte flamalar sallıyorlar, bilmem neler yapıyorlar falan. E, akrobatik hareketler yaparak e, hoş geldin e, diyorlar Suriye Devlet Başkanı'na. Yani meşrutiyetten öte karşılamaya gösterilen özen de başka bir şekil alıyor. Yani normal bir devlet başkanının karşılanması gibi karşılanmıyor. Değer atfedilen, daha üst bir değer atfedilen bir devlet başkanı gibi karşılıyor, karşılanıyor Beşar Esad Çin'de. Ee, ilk günkü görüşmelerde stratejik işbirliği anlaşması imzalanıyor ki bu önemli bir anlaşma. İçeriğine baktığınızda şey deniyor, her ülkeye dönük yaptırımlar bir diğer ülke kendisine yapılmış kabul edecek diye bir madde var. Yani Çin, Suriye'ye yapılmış bundan sonraki her şeyin kendisine yapılmış olacağı o, olduğunu kabul edeceğini bu, bu anlaşmayla beyitlemiş oluyor. Kanıt yani bu madde haline e, sabitlemiş oluyor. Bu çok önemli. E, e, tabii dünya e, ekseninde de çok önemli bu. Sadece ikili anlaşmaların e, oluşturduğu ki e, Suriye'nin içinde bulunduğu ekonomik olması yönünde de bu çok önemli.
Başından beri Suriye'nin yanında durdu. Bu anlaşmadan e, önce bile stratejik ortakmış gibi davrandı ve e, savaş koşullarında Çin gemileri e, Suriye'ye bir şekilde ulaşmayı başardılar her koşulda. E, özellikle konusunda Çin e, Rusya ile birlikte çok şey sağladı, destek sağladı bu süreçte. Finans anlamında da savaş sürecinde çok destek sağladı. Bu anlamıyla önemliydi Suriye açısından e, Çin e, ziyareti. Tabii dünya kamuoyuna yansıması açısından meşrutiyet diyorsun ya, yani zaten meşru hükümetler bunu dünyaya beyit ettirme, dünyaya gösterme, kabul ettirme anlamında önemli bir e, adımdı bu. Tüm dünya şunu gördü, yani e, son derece modern bir e, cumhurbaşkanı ve eşi Çin'de, Çin gibi dünyanın ikinci süper gücü denilen bir devlette e, çok e, görkemli bir törenle karşılanarak onurlandırılıyor ki e, Çin e, toplumu e, onura, onursal ilişkilere çok önem veren bir toplumsal yapısı vardır. Bu anlamıyla çok önemli oldu. Bunun yansımalarını sahada göreceğiz e, Recai, çok yakın zamanda göreceğiz. Çünkü artık Suriye sorunun e, çözümsüzlüğe tahammülü kalmadı. Artık son noktalarını zorluyor. E, artık çözüme doğru her e, fırsatta adım atılmalı ki çözümsüzlük artık orada başka kaotik ortamları e, yaratacaktır. Bu anlamıyla tabii Türkiye'deki iktidara da çok önemli görevler düşüyor. Rusya'nın yanı sıra artık Çin'in de e, baskısıyla karşı karşıya kalacaktır Türkiye'deki iktidar. İran'ın baskısıyla da zaten e, bir şekilde karşı karşıya. Yani artık Türkiye e, bir karar vermek ve kararı uygulamak zorunda. Daha önceki gibi karar verip de yan çizme, uygulamama gibi bir e, ne derler, ikiyüzlü politikayı e, bir tarafa bırakmak zorunda. Çünkü artık e, uzatıldıkça sorun e, hem bölgede hem bölgenin dışındaki ülkelerde de e, daha farklı boyutlara, daha farklı içeriklere e, sahip olmaya başlayacak. E, epeyden beri tartışılıyor mesela Türkiye'de bir, bir grup gazeteci e, yan yana gelmişler, bir video çekmişler. İzledim mi bilmiyorum. İşte e, biz Araplara karşı, yani şimdi mesele şurada çok önemli Recai. E, etnik bir ırkçılık mı yapacağız biz? Yani etnik bir ırkçılık cephesinden mi Türkiye'deki yabancılara, yani Arap kökenli yabancılara, Arap yabancılara, kökenli de demeyelim, Arap yabancılara karşı mı çıkacağız? Yani bunlar sırf Arap olduğu için mi biz karşı çıkıyoruz? Yani Arap olmayıp da atıyorum Finlandiyalı olsa biz karşı çıkacak mıydık, çıkmayacak mıydık?
İkincisi
Ya şimdi ben tabii bu, bu şu önemli bir konu bu senin söylediğin. Yani şimdi e, Arap e, toplumu da kadim bir toplum, yani şeyde değil, yıllara dayanan, e, geçmişi çok olan, önemli olan, bunu söyleyelim.
tabii ki.
Tabii Arapların o bambaşka e, onların arasında.
Habil Kabil'den geliyor abi. Yani düşün yani çok eski bir tarihsel süreç var.
E, ya, yani bunu ben bunu söylemek gerekiyor.
Orta Doğu'nun
Burada ırkçılık yapmamak gerekiyor. Bir de aynı zamanda açık açık da ifade etmek gerekiyor. Ama şu da değil tabii. Katar'dakilerin neler yaptığını, başkalarının neler yaptığını, Suriye Arabistan'da yöneticilerin neler yaptığını da söylemek gerekiyor. Onların yaklaşımlarını da belirtmek gerekiyor. Ama bunun ırkçılıkla pek ilgisi yok yani. Bir toplumu yani böyle dışlamak, ırkçılık yapmak başka bir şey. Bir de politikaları, anlayışı, işte ne bileyim insanların özgürlük olmadığını düşünmesi, e, bunlar çok bambaşka bir şey. Yani söylemek başka bir şey.
yani Recai, diyelim ki Irak'tan gelseydi bu Kürt kesimi gelseydi veya işte İran'dan gelseydi bu Farsiler gelseydi veyahut da İran'daki kesimler gelseydi. Daha da uçlaştıralım, Yunanistan'dan gelseydi komşumuzun. Biz ne yapacaktık? Yani bu kadar üç dört milyon, beş milyon sığınmacıya hadi ya iyi ki geldiniz, hadi iş gücü, ucuz, ucuz iş gücü yapın bize, bizim demografik yapımızı bozun, işte bizim e, toplumsal biçimleniş, biçimlenişimizi olumsuzlayın falan mı diyecektik onlara? Hayır, mesele bu. Yani bir ülkenin e, demografik yapısına etki edecek boyutta ve kapasitede bir göçün, bir e, sığınmacı göçünün e, bir tarihsel kesit bir ülkeye gelip orayı darmadağın etmesi. Karşı çıkılan şey bu. Bunu çok net koyalım. Yani bunun işte Arap olması, Suriye'den gelmesi falan filan değil. Suriye'den gelmesinin özelliği şudur. Suriye, Türkiye'nin Suriye politikasından kaynaklı bir göç olması nedeniyledir. Biz sığınma, göç de demeyelim, göçmen değil çünkü bunlar. Sığınmacılık olayının yaşanmasından dolayıdır.